Torun Bayat.
Canım sıkıldı. Hande abla yemek mi yiyorsun? Yanında birileri var mı?
Babam geliyor la.
He? Hande abla.
Şöyle tete.
Tamam, çok olmaz. Ya o Instagram benden girmiyor. Çok değil. Onu siktir et, öyle kalsın. He? He? Kapatamam, kapatamam. Hiç giremiyor, giremiyor. Girmiyor, girmiyor. Gir bari. Tam bir iki tane de kapatsana, yine hesap açacağım ya. Arkadaşlarla uğraşamıyorum. Hadi bunu bugün bana bir de bugün yeni hesap açabilir miyim? He? Aa, yeni hesap açtırıyorum.
Ha?
Ablama yeni hesap açtırıyorum kendime.
Ya ne zaman açacak?
Ha bugün.
Ya.
Sen beni açar mısın bugün? Onu kapatıp yeniden hesap açar. Yalnız benim telefonumun adını, benim telefonumun numarasını yerine aç. Benim telefonumun numarasını aç. Girebildin mi? Sen benim hesaba girdin mi şimdi şu an? He? Benim hesaba giriş yaptın mı? Öyle. Benim hesaba ne? Tamam. Ya ben bir şey yapmadım. Tamam onu boş ver, o hesabı boş ver ya. Yine hesap açsak olmaz mı? O diğer hesabı şifresini biliyorum. Diğer hesabı. Diğer hesabın şifresini bilmiyorum ya. Şifre aklımda da şifreni yok. Evet. Yok o kız hesap değil ki, ben onu erkek hesabına çevirdim. Adını değiştirdim. Onun şifrelerini bilmiyorum valla. Tamam. Benim adıma yaz. Ne zaman açarsın?
Tamam hadi. Bana ara tamam hadi görüşürüz. Aç. Bekliyorum hadi. Tamam Instagram'a girip bir Yaşar eski falan açayım. Hadi. Hadi bana Instagram aç hadi kapat. Instagram'ımı aç bekliyorum. Kendi numaramın üstünü aç. Benim kendim.
Burada avradarı evi yıkmış da.
Ne?
Avradarı evi yıkmış da. Hadi.
La sen ne diyorsun? Aa, yeni hesap açılıyor bana.
Ne zaman?
Aa bu şimdi.
Niye?
Bana şimdi şifremi falan açacak.
Ne zaman açacaksın?
Ha birazdan.
Senin hesabın yok mu ya?
Vardı. Biri şikayet etti beni.
Ha?
Şikayet ettiler.
Kimin istersi?
Ha, bir tane biri ne bileyim. Ben de hesabıma giremiyorum. Bam.
Şöyle de çağırıyor. Telefon niye düştü diyor. Ah! Ne buluyorsun lan?
Köpek var köpek.
Köpek yok ha.
Vallahi var da. Kapat lan onu, havzanı boşuna doldurma.
Ala. Abam sana yakalayacak ha.
Polis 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 gel gel gel.
Polis değil ha. Kaç kaç kaç. Tövbe ettik ya. <laughs> Aşağı doğru saklan aşağı doğru. Abam dönmesin aşağı doğru saklan.
Hadi gel gidelim.
Nerede diyor?
Gel. Karı göster karı.
Bana hep kar yağmışsın ya.
Arı.
Ne oldu la?
Gel hele şöyle dağlar sevek dağlar.
Köpek var orada la.
Gel gel.
Ya ben gidiyorum oğlum.
Ben konuşmuyorum. Öyle değil şuraya gidelim. Bekle bekle. Alo. Sezer abi.
Ne yapıyorsun?
Kime bağırıyorsun la?
La gel lan akrabam.
Ya ben gidiyorum ya.
Kanka.
Orada köpek var. Onu.
Akrabam akrabam. O bize ısıttırmaz, gel gel.
Ya ben gidiyorum ha. Sen git sen. Ben eve gidiyorum ha.
Aa köpek geliyor, koş koş. Köpek geliyor. Deri indi deri deri. Lan deri indi deri, koş koş.
Ya, ya demiyor la. Köpek demiyor da. Hadi ses hadi. Hadi ses. <laughs>